Selamlar dostlar, Köyboy kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit. Bunlar da Sedef'le Defne. Hava ısınınca arkadaşlar içeriye hem sinek girmediği için hem serin olduğu için buraya girdiler. Şu anda rutubet de yok. İçerisi çok güzel yani. Yazın mağara çok güzel oluyor gerçekten. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Pisliklerini atıyorum. Genelde burayı kullanıyorlar yatmak için. Şöyle göstereyim. Şuradan başladım. Oraya kadar attım şimdilik. Yani tam şu hiza temizlenmiş kısım, toprağa çıkarıyorum iyice. Şunlar kuzulardan kalma kısımlar. Oralarda kazıyabildiğim kadar kazıyacağım. Kuzular kalıyordu önce bildiğiniz gibi mağarada. Mağara iyice dağılmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şuradaki taşları düşürmüş inekler buralara. Bu arada ileride de şey var. Saman dökme deliği var. Oradan da çok güzel ışık geliyor. Mağaranın içi güzel görünüyor. Tavuklar da serin olduğu için buraya giriyorlar. Yani öğleni burada geçiriyorlar. Hem de işte ineklerin pisliğinde eşeleniyorlar falan filan. Şişko da gelmiş buraya. Artık sıcak oluyor. Dışarıda oyalanmıyorlar. Başka? Bugün ne yapacağız? Esas işimiz aslında şey değil. Yani bu rutin iş. Ben böyle ahır atmayı falan çok çekmiyorum genelde. Daha sıra dışı şeyler çekmeye çalışıyorum ama tabii konu bulamadığım zaman bazen sizleri de videosuz bırakmamak için. Çünkü çok sık daha fazla video at diyen insan oluyor. Bazen böyle düşük tempolu videolar da çekebiliyoruz. Bugün inekleri yıkayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ineklerimiz temiz. Ama gene de hem yıkayıp durulayıp bir de ilaçlı suyla tekrar ilaçlı su dökeceğiz üstlerine ki sinek falan konmasın işte. Ben zaten ilaçlamıştım keneye karşı. Pire olmasın vesaire. Onun dışında bir gelişme de şu arkadaşlar. Biliyorsunuz Defne'nin, yani bu bize yakın yatanın doğumu yakın. 3-4 gündür çara akıntısı var Defne'de. Çok az ama çok fazla değil. Nasıl diyeyim, şu uzunlukta sallanıyor böyle. Günde bir kere iki kere görüyorum. Bunu şeye sorduğumda, daha önce inek beslemiş tecrübesi olan insanlara sorduğumda doğumuna hani bir 10 gün 10-15 gün falan kaldığına işarettir en geç dediler. Doğumunun yaklaştığını işarettir. Bir de veteriner hekimlik okuyan, bitirmek üzere bir arkadaşım var. Hande, buradan kendisine selam söylüyorum bol bol. <laughs> Sağ olsun, ne zaman arasam, ne zaman yardıma ihtiyacım olsa hemen şey yapıyor. Fikir danışabiliyorum ona, kendisine. O da şey dedi, Adana Tigem'de yapmıştı stajını. Yani ineklerin içinde yapmıştı. Bayağı bir inek doğumuna vesaire şahit olmuştu. O da hayvanın doğum yollarını ıslattığını, doğuma hazırlandığını söylemişti. Yani Defne'nin doğumu yakın arkadaşlar. Sedef'te de şöyle bir gelişme var. Sedef sütü kesti arkadaşlar. Çekti sütü yani. Zaten şeydi, hani zayıf hayvan. Hem hamile hem zayıf. Ben de dokunmayacağım, tekrar sütü versin falan filan diye bir çabam olmayacak. Kendi kendini toparlasın, yavrusunu sağlıklı doğursun. Bizim için daha önemli. Onun dışında ben şu ahıra atayım, girişi burada yapayım dedim. Ha bir de esas giriş sebebimi unuttum söylemeyi. Girişi burada yapma sebebim de şu arkadaşlar. Şimdi mağara böyle çok dağınık ve ineğe göre değil aslında. Biz alelacele inek almaya karar verip alelacele aldığımız için biraz hazırlıksız yakalandık. Eskiden şurada duvar vardı arkadaşlar. Bu taşlar o duvarın taşlarıydı. Buraya kadar. Şimdi ilerleyen günlerde, ama ne zaman olur bilmiyorum. Ne zaman müsait olurum bilmiyorum. Çünkü bir sürü başka iş var, üst üste geliyor hepsi. Buraya bir duvar çekip inekler için burayı ayarlamayı düşünüyorum. Buraya duvar çekeceğim. Duvarın hemen yanı yemlikleri olacak. Gene bir kor biriket çekeceğim. Duvar çok yüksek olmayacak. Yani ben dışarıdan o yemliğe yem boşaltabileceğim. Onun dışında bir de şeyli ne diyorlar ona? Şamandıra mı diyorlar? Şamandıralı bir suluk sistemi. Hani inekler içeride su içebilsin diye, şimdi hava serin, henüz daha yaz sıcakları başlamadı. Suyu dışarıda suluyoruz. Sıkıntı olmuyor. İçeride çok fazla zaman geçirmiyorlar. Sadece öğlenleri buradalar. Ama havaları ısındığında içeride daha fazla zaman geçirmeye başlayacaklar ve sıcak olacağı için, gerçi mağara serin ama dışarısı sıcak olacağı için dışarıya çıkaramayacağız. İçeride su içmeleri gerekecek. Yavaş yavaş artık mağarayı ineklerin yaşayabileceği bir alana dönüştüreceğiz. Mağaranın faydasını şimdi görüyoruz arkadaşlar. Bakın, bir tane sinek yok. Hayvanlar rahat rahat yatıp geviş getirebiliyorlar. Burası şu anda dışarıya göre çok çok serin. Çok daha iyi. O yüzden kendiliğinden gelip giriyorlar arkadaşlar. Hani biz gelip mağaraya sürmüyoruz öğlen. Hava ısındığı zaman şu sıralar saat 10.30-11 gibi kendiliğinden nerede olurlarsa olsunlar önce gidip sularını içiyorlar yol üzerinden. Sularını içip rota mağara, yani mağaraya gelip kendiliğinden bu kısma yatıyorlar. Temizlediğim kısma yatmaları da iyi oldu. Onları kaldırmak zorunda kalmayacağım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tabi bu gübrenin hepsi ineklerin değil. Kuzulardan kalma gübre de var. Yeşil yedikleri için cıvık yapıyorlardı. Toprak olduğu için de hani sıyıramıyorduk tamamen. Şöyle katmanı göstereyim zaten.
Çok kalın değil. Altı toprak. Topraktan kazıyorum. Tabi burayı çevirirsem içini beton da yapmayı düşünüyorum. Ki temizliği kolay olsun. Haşereyle, pireyle vesaire mücadelemiz daha kolay olsun. Böyle olunca bu toprakta pire yumurtası kalır arkadaşlar. Yani ne yaparsanız temizleyemezsiniz. Altını beton yapacağım. Ya gerekirse altlık olarak saman vesaire dökerim. Hayvanlar gene yani sert betonda yatmazlar. Onun dışında hani burayı nasıl diyeyim size? Şuradan herhalde 5 inek alır buradan burası. Sizce alır mı? Hani şu hizadan oradan duvar gelecek. Burası 5 tane inek için uygun mu? Burayı ineklere yapınca şuraya da buzağlar için bir yer yaparım. Bilmiyorum, belki buzağlar için dışarıda da bir yer yapabilirim. Zaten buzağları çok fazla elimde tutmayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi ikisinin buzağısı bir inek ettiği zaman sattığımda satıp tekrar sütlü bir inek alacağım. O yüzden buzağları çok elimde tutmayacağım. Büyütmeyeceğim. Öyle diyeyim size. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ben atmaya devam edeyim. İnekleri yıkamaya başladığımızda tekrar kayda girerim. Bakalım ilk defa yıkayacağız. Onlar yıkanmaya alışık mı bilmiyoruz. Ama uslu hayvanlar, yani çok bir sıkıntı çıkaracaklarını düşünmüyorum. Bakalım nasıl bir macera bizi bekliyor. Selamlar dostlar. Şimdi geçtik inek yıkama işlemine. Tabii ben arada başka bir iş yaptım. Üstümden gördüğünüz üzere. Taş evi restore ediyoruz arkadaşlar. Kerpiç sıvaması yaptık ama onun videosu sonra gelecek. Videoya çektim yani. Aşama aşama çekip yayınlayacağım onu. O yüzden üstümün başımın çamuruna kusura bakmayın yani. Köyde böyle yani. Sabah ahır atıyordum. Öğlen ev temizledim. Öğleden sonra inek yıkıyorum. <laughs> Boş vakit yok. Şimdi inekleri yıkayacağız. Niye yıkayacağız? Sinek konmasın diye zeytinyağı sıkıyoruz. O da etkisini çabuk kaybediyor. Üst üste sıkınca da ciltleri kapanıyor arkadaşlar. Gözenekleri. O yüzden hani bir yıkayayım temizleyeyim dedim. Sinek ilacı da çok para etmiyor. Yani hayvana işe yaramıyor sinek çok olunca. O yüzden ne yapacağız? Öğlenleri mağarada duracaklar. Öğlenleri dışarıya çıkarmayacağız. Hem hava sıcak zaten. Sineklerin olmadığı zamanlarda çıkaracağız arkadaşlar inekleri. Annem başladı bile deterjanlamaya. Ben biraz ıslatayım.
Az daha.
Aç ağzını.
Kapanmış.
Aman gözüne kaçırma anne.
Kaçırıyorum. Hı.
Gözüne kaçırdım belki de.
Yok.
Şöyle önce bir ıslatalım.
Okul okul okul.
Sonra köpürtelim.
Senin iyiliğin için yapıyor.
Cilala parlat.
Fırçayı çap fırçala.
Yapacağım, fırçayla yapacağım.
Nerede fırça?
Burada.
O değil ya.
Şöyle tertemiz bir kız ol.
Haftada bir banyo yaparlar.
Haftada bir aynen yıkamak iyi olur.
Bir havalara
Ciltleri nefes alırsa gelişimleri de iyi olur.
Aynen.
Ben yolda giderken inek görüyorum arkadaşlar. Kilise giderken falan. Ben bakıyorum benim ineklerim hep temiz, hep temiz, hep diyorum benim ineklerim daha güzel. Sonra baktım son günlerde kirlenmeye başladılar. Artık benim ineklerim daha güzel değil. O yüzden hemen yıkayacağım, tekrar daha güzel olsunlar. Baksana köpük pis çıkıyor anne.
Hı hı. Zeytinyağı ama şey üstüne sünüyor da toz olunca yapışıp kalıyor. Bak, çok kötü. Gitme çocuğum.
Şu an kaşağıyla yapıyorum. Fırçayla değil.
Tutan olsa ben size şu badana fırçası var ya onunla çalardım.
Tekme yemeyelim de. Halı yıkamak gibi bir şey.
Şey badana fırçası çalsan şey olmaz.
Fırçası daha sert anne, daha güzel.
Ama şey kendi şeyine zarar verir.
Yok o kadar sert değil.
Canına.
O kadar sert değil. Bu köpek tarağı. Daha yumuşak diye bundan da aldım. Şey, demir şeyler de var, kaşağıları da ölü tabakayı sıyıran. Cildinin şeyini, kavlamış deriyi falan sıyırıyor.
Gör. Bana yaptık mı ki?
Kafasına dökme anne, gözüne falan kaçır.
Yüzü yıkanmalı oğlum ya. Ne konu?
Onu şeyle, ilaçsız suyla yıkayalım. Yüzünü. Gördün mü? Bak ölü deri nasıl kaldı. Kese gibi bir şey bu. <laughs> Bu yaptığım.
Parmağı altında
Memelerini. Görüyor musun akan pisliği?
Kaçar değil ki. Ben de yardım etmeyi düşünüyorum da.
Sen tutuyorsun zaten, yardım edeyim anne.
Ayaklarını bunların altına hepsini koyma. Ben bunları tutuyorum.
Suyu kapat. Melih videoyu dondur da suyu kapat, boşaltmasın.
Tamam.
Hemen şu deterjanı versene bana.
Badana fırçasından şey yapsana.
Bu bence daha iyi. Bu hem batmıyor derisine, uçları topalak topalak. Hem de bak ölü dikeyi çıkarıyor, ölü deriyi. Badana fırçası hiç elinle ovalamış gibi yapar. Şu arka bacağını da yapayım.
Çekin biraz.
Yok, yaparım ben. Tekme atmazsa.
Yok yok, tekme atmak gibi bir huyu yok. Hem de hoşuna geldi. Çok akıllı. Çok.
Daha önce de yıkayayım mı?
Daha önce çok dövdüler, ondan saklıyor. Şimdi artık bir şeyden emin. Kendimize zarar gelmeyecek. Burada
Hadi gel bu tarafta bak pislikleri nasıl çıktığını çek. Dikkat et çamura basma.
akıllı bir şey. Akıllı bir şey.
İstemiyor bunu ha. Bunu sevmedim.
Akıllı bir şey. Yani
Şşt, ağzıma bir tekme vursa şimdi var ya. Diş koymaz ağzımda. Bu bacağıyla oynanmasını çok sevmiyor. Çok da şey yapmıyor. Şöyle kabasını aldık. Öbür tarafa geçelim. Çevrem. Ha.
sen o bu tarafını daha mı duruladın?
Hepsini en son beraber durularız.
Belki sinek konmaz ki.
Vallahi en fazla bir gün.
Gene sen zeytinyağını ihmal etme.
İlacı bile sıkıyorum bir gün sonra. Her sıktığım gün şey yapıyor.
Boş ver ilacı.
Konuyorlar. Buraya ilaç sıktın değil mi?
Aynen. O en son, en son bir şey olmaz.
Ya şimdi gözünü yakar. Oo, bu tarafı daha pismiş.
Orası suyu değil de senin. Benim.
Şimdi deterjan.
Onun yazılarını gösterip reklamını yap.
Aman. Bunu da bilmeyen mi var? Reklam olsun bu kadar.
Boş ver sen.
Şimdi fırça tarafıyla köpürtme işlemi yapıyoruz. Sonra tel tarafıyla da deriyi temizleyeceğiz. Sence bunu yıkamak mı kolay olur? Şeyi mi? Defneyi mi?
Defneyi zor oluyor yıkamak.
Değil mi? Zapt etmek zor olur.
Aynen, bu daha yukarı bence.
Bu yakalayana kadar ürkek yakaladıktan sonra akıllı.
Ya benden kaçmıyor artık. Yani ben de yakalıyorum yani. Tutuyorum, memesinden oynuyorum, memesine bakıyorum. Önceden kaçıyordu, şimdi kaçmıyor.
Şşş. Ne yaptık kızım?
O şey biraz daha uyanık. Bu şey saf ondan biraz daha.
Aynen, bu onu takip ediyor, bunu takip etmiyor.
Aynen he, bu onun arkasına gitmek zorunda kalıyor.
Şapkayı iyi ıslatmışız. Neyse şuraları kazıyım. Arkaya çalışalım. Haftada bir böyle sıcakta çıkarıp yıkayacağız ama bugün şansına rüzgar çıktı tam yıkamak üzereyken. Hava sıcak geldi.
Hava gene de sıcak.
Oo, bu ne pislik lan.
Bu yağ da belki boşaldı.
Ne kadar pis bir kız olmuşsun.
Bunların altı ya pisliklerini yaptıkça atılmalı. Pisliğin üstüne yattık yaptıklarından tamamdır böyle.
Şu şeyi fırçadaki pisliğe baksana.
Şunu suda yıkayayım ya.
Yerine sen de yıkayak mı?
Biz şeyle kazısaydık. Demir kaşağı var ya. Onun arasına da dolmazdı. Ya bu da daha güzel. Daha işlevsel ondan.
Oğlum bunu durla, ondan sonra temizle bence.
Neyi durlayıp?
Yine gel.
İneği mi?
Bekletmeyeceğim, buna sıkılır kaçar.
Ha. Biraz daha dökeceğim. Elini az geri dur. Üstüne su sıçramasın. Arkayı iyi ıslatmamışız. Arkayı ısladı. Ah, memişlere de su. Memintolara da su. Kız buranı bile kirletmişsin. Nasıl yapmışsın bunu? Ağzıma vurma ya.
Vurmaz vurmaz.
Vallahi
Ayağını kaldırdığı zaman dikkatli ol.
şu anda bu ayağında değil ağırlık. <laughs> Yürümek için yapmış.
Hoşuna gitti.
Bence biraz hoşuna gitmiştir. Çünkü rahatsız gibi durmuyor hiç. Duruluyor mu anne yavaş yavaş?
Hoşuna gitme. Suyu açık zaten hiç korkmuyor.
Yok, o kadar şey yapmayalım. Kesintisiz su yemesin. Böyle bir
Tam korkuyor. Şimdi hava sıcak olsa hiç korkmaz. Hava serin olduğu için. Tabii. Suyu açsana suyu. Dur, dur kızım.
Oh, esniyor. Geriliyor. Dur ulan, kuyruğu da kırbaç gibi ha.
Öyle.
Geçen yüzüme değdi, nasıl acıtıyor kuyruğu?
Ya bana da vurdu ya, dün sineklere vurun derken bana değdi. Dur.
Kuyruğu mu?
Ha.
Nasıl bir hortumu açık. Hortumu açsak hiç durmaz. Bu gene bitiyor bir yerde. Ya da durdurabiliyoruz.
Dur, dur kız. Dur kız.
Kız sen ne yapıyorsun arkamda? Çok yer var sanki. Bu deli zaten rahat durmuyor. Bir de sen gelip sıkıştır.
Bak.
Nereye gidecek? Gitsek.
Ne çalışıyor?
O aç gözlü. Bir tane kova göstereyim, çağırayım gelir. Yemek var sana.
Sıra kendine geldi.
Bunun bu bacağı çok temizlenmedi sanki. Daha sarı sarı kaldı.
Ha.
Bu sigara içen yaşlı amcalar oluyor ya, sakalları sararır, aynı öyle olmuş. Tabii ilk haline göre gayet güzel oldu. Çişin üstüne yata yata tüyler sararmış.
Suratıma vurur bir tane şimdi.
He?
Suratıma bir tane vurur şimdi.
Yok.
Kuyruğuyla.
Ha, kuyruğuyla vurursa o kaza olur. Bir şey değil, ona kızılmaz. Şu arka tarafına biraz fırça vurayım.
Kuyruğuna da şey yapsın.
Yapacağım.
Dur. Gelme. Gelme. Bitti bitti. Bitti kız.
Bunun kuyruğu anca diğer kaşağıyla olur. Çok fazla var pislik. Bununla olmaz. Bu almaz onu. Almış mı?
Yok bu kasa bir şey etmez, sinek korkar bir şey.
Cildine zarar vermez mi?
Yok öyle zararlı bir şey.
Bebeksi ciltleri zarar görmez mi?
Yok.
Oy, benim güzel kızım.
O kadar sinek öldürmek için ilaç sıkıyorum, bir şey zarar vermiyor mu?
Yalnız anne biz renklilerle beyazları beraber yıkıyoruz. Sıkıntı olmaz mı?
Yok bir şey olmuyor.
Aa, beyaz daha renkli.
Bazen kıyafetlerde de oluyor öyle siyahın içinde beyaz bir şey olmuyor.
Diğer tarafına da biraz su dökeyim. Köpüğün bittiğinden emin olayım. Daha fazla stres etmeyelim hayvanı. Zaten artık her...
Bir tarafa çevirme.
Yok. Zaten her hafta yıkanır artık.
Oğlum. Gidiyor.
Bırakma, bırakma. Aman diyeyim anne. <laughs> O orada bir şey kırdı ha Zeynep. Hadi dikkat et anne.
Duruma gidelim.
Ben de uçurumun orada şey yapıyor. Şuraya hayvanı.
Gel, tekrar geri çekek suyun yanına götür.
Aynen. Burası şey kaldı, daha deterjanlı kaldı.
Geç hele oğlum geç.
Oh, hadi. Hadi kızım. Sonuna kadar dayanamadı yıkanmanın. Oh.
Ya üşüdü herhalde. Tamam dur bakalım. Oğlum suyu açar mısın?
Şimdi değil anne. Su yeter. Su boşa akmasın. Bunu da durulayım, ötekine başlayınca açalım.
Bunun kafasını da emik.
En sonu kafasına dökersek huysuzluk eder. Ben bütün köpekleri yıkarken de en son kafayı yıkıyorum.
Çocuklar inek size özel, bir tarafa geç.
Hazır mısınız kafaya dökmeye?
Hazır hadi. Ne olacaksa olsun oğlum.
Tamam mı?
Ne seviyor bu hayvan ya?
Tamam mı?
Bir satıl daha dök de ile sallansın. Getir.
Yakın tut yakın.
Uuu. Boynuzu elime çarptı. Fena ha.
Tabii oğlum güçlü bu.
Tamam bırak gitsin.
Bırakma. İpiniz boynuna sarmamız lazım.
Şey bak hele bak boynun altına daha ne kir akıyor. Bir satıl su daha getir hele. Ne güzel oldun bak. Tam da güzel olmadı ben. Tam benim dediğim gibi olmadı ya.
E durmuyor anne. Kara kız vardı ya at. O hiç şeydi, rahat rahat dururdu böyle yıkarken. Benim o tarafa biraz.
Kısmet.
Kısmet bilmiyorum, denemedim onu daha.
Kısmet ön ayağından vuruyor oğlum. Ona öyle bir şeyi sakın deneme.
Bir şuraları sıksam su akacak gibi var ya, sanki su çekmiş gibi duruyor.
Zayıf hayvan lan ya. Bunu nasıl eder kilo aldırırız bilmiyorum ki.
Ver ipini. Oo.
Bunu çıkarıcı mı ipini?
Yok. Boyunlar öleceğim. Basmasın üstüne. Yürü, sucuk gibi ıslandın.
Defne. İstersen minderin üstüne otur. Daha rahat. Bunun yılanı nerede?
Kaç dakika oldu böyle?
19 olacak.
Bence daha fazla uzatmaya gerek yok. Zaten Defne de aynı işlemden geçecek arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bu kadar. Anne onun yülere gerek yok. İp getirdim. Boynuzundan bağlarız. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım keyifli bir video olmuştur. Bu arada yaptığım şey yanlış olduğuna dair herhangi bir yerde bir şeye rastlamadım ama gene bilenler bir zararı varsa yorumlarda yazmayı unutmasın. Videoyu beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.